Peugeot Rifter iki bin yirmi dört model. Motor arıza lambası yandı. Hız, e, sabitleme arızası verdi. Aynı zamanda devri üç bin devri geçemez oldu. Devir düşüklüğü oluştu. Çözümünü en sonunda bir servisteki bir yetkiliden öğrendim. İhtiyacı olanlara yardımcı olması amacıyla bu videoyu çektim. Şu görmüş olduğunuz tuşa basılı tutuyorsunuz. Kontağı, e, ayağınızı frene basmadan kontak düğmesine de basıp bekliyorsunuz. İkisi aynı anda basılı. Şu gördüğünüz sayaç sıfırlanıncaya kadar iki düğmeyi de basılı tutuyorsunuz. Evet. Aracımız sıfırlandı. Şimdi artık arıza vermeyecek. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir arıza yok. Araç düzeldi. Yağ kirlenmesinden dolayı bunu veriyormuş. Bilginiz olsun.